Evet, 1950'den sonra ortaya çıkan bir topluluğumuz Hisar Topluluğu sevgili gençler. Hisar Topluluğu bizim için ne kadar önemli? Şunu ifade edebiliriz. Hisar Topluluğu'nun ilkelerini bilelim. Temsilcilerinden özellikle birkaç kişinin ismini iyi bilelim. Sanatçılarına çok da fazla hakim olmamıza gerek yok. Çok fazla soru gelmiyor. Şimdiye kadar Hisar Topluluğu'nun ilkeleriyle ilgili bir soru geldi. Bundan sonra gelmez şansı da bu anlamda düşük olduğunu ifade edelim. Ama Hisar'ın niteliklerini, özelliklerini lütfen bilelim. Önemli birkaç şairin de ismini vereceğiz. 1950'den sonra Mehmet Çınarlı'nın çıkarttığı bu isim önemli. Hisar Dergisi, demek ki dergiyi çıkaran kimmiş? Mehmet Çınarlı'ymış arkadaşlar. Peki kime tepki? Hisarcılar garipçilere tepki. Peki niye tepki garipçilere? Şiiri basitleştirdikleri için. Sosyalist yani toplumcu şiire tepki. Niye tepki? Bunlar edebiyata siyasi dahil ettikleri için tepkili. Peki ikinci yenicilere tepkili. Niye tepkili? İkinci yenicilerin anlaşılmaz, anlamda kapalı şiir yazmasına tepkilidir. Bu anlamda tabii ki şunu unutmayın. Garipten sonraki herkes garibe tepkiydi. İkinci yeni garibe tepkiydi. Ondan sonra Hisarcılar tepkidir. Maviciler tepkidir. Hepsi garibi eleştirmiştir. Peki Hisarcılar neyi savunuyor? Evet, şu madde çok önemli. Yıldız koyun. Milli manevi değerlere sahip çıkarlar ve milli edebiyat geleneğini devam ettiriyor. Burası çok önemli bakın. 1923'te 40 arasında hatırlayın. Milli edebiyat geleneğini devam ettiren şairler vardı. Arif Nihat Asya, Orhan Şaik Gökyay, Ahmet Kutsi Tecer, hatırladık mı? Zeki Ömer Defne, Ömer Bedrettin Uşaklı, Ali Ulvi Öleve, Kemalettin Kamu. Yani Hisarcılar da bunlar gibi milli manevi değerlere sahip çıkan milli edebiyat geleneğini devam ettiriyorlar. Garipçileri niçin söylemiştik? Şiirimizi sıradanlaştırıp bayağılaştırdığı için eleştiriliyor. Ve ahlaki değerleri ayakları altına aldığı için garipçilere tepki göstermişler. İkinci yenicilere ise şiirdeki anlam kapalılığından dolayı anlaşılmıyorlar. Anlamı yok etmelerinden, şiirin dilini bozmalarından hatırlayın yepyeni terkipler, tamlamalar üretiyorlardı. Yort Savul, Bakışsız Bir Kedi Kara, Üvercinka gibi bundan dolayı eleştiriyorlar. Sosyalist toplumcu şiiri ise sloganı ve siyaseti edebiyata soktularından dolayı eleştirmişlerdi. Peki bunlar ne yaparlar? Ahenge önem verirler. Şairane üslubu benimserler. Ölçü ve uyak önemlidir. Özellikle ölçüde en çok kullandıkları hecedir. Çok az da olsa, az da diyorum bakın, aruzla yazmışlardır. Peki serbest şiir yok mu? Var. Serbest şiirler de bunların içerisinde vardır arkadaşlar. Yenilik arayışı, yani gelenekle modern edebiyatı sentezlemeye çalışmışlar. Geçmişi, geleneksel Türk edebiyatını reddeden bir tarzı yok. Onun için şura çok önemli.
Gelenekle modernizmi, yeniyi harmanlamaya çalışmışlardır. Konuları aşk, yurt sevgisi, doğa temaları üzerine gidiyor. Kimler var? Mehmet Çınarlı önemli, çizelim. İlhan Geçer önemli, çizelim. Münis Faik Ozansoy var, dursun. Mustafa Necati Karayel önemli. Yavuz Bülent Bakiler çok önemli. Bunlar öne çıkan başlıca isimlerdir. Yavuz Bülent Bakiler bir yıldız koyun, daha önce ÖSYM sordu. Şu anda tabii ki özellikle Hisarcılardan soru gelme ihtimalinin zayıf olduğunu söylüyoruz. Hisar'ın genel itibariyle niteliklerini, özelliklerini bilelim. Yavuz Bülent Bakiler de öne çıkan bir şairimiz. Bu ismi de bilelim arkadaşlar. Konusu, bakın, Anadolu'nun sorunlarına, milli manevi değerlere ağırlık veren bir şahsiyettir. Aşk, yalnızlık teması vardır. İdeolojiye karşı. Şiirleri bileceğiz isimlerini. Yalnızlık, Duvak, Seninle Harman. Evet, bunlar şiir türündeki kitaplarıdır. Gezi türünde Üsküp'ten Kosova'ya çok önemli. Türkistan, Türkistan, bütün Türk Cumhuriyetlerini, Kafkasya'daki hepsini geziyor. Bu anlamda bu eserleri önemli arkadaşlar. İniyoruz aşağıya. Başka ne var bakalım? Anı türündeki eserler önemli. Özellikle Azerbaycan yüreğinde bir şah damardır. Bu eserde Yavuz Bülent Bakiler'in önemli eserleri içerisinde yer almaktadır. Evet, Anılar diye meşhur bir şiiri var. Yine Bir gün baksam ki gelmişsin diye güzel bir aşk şiiri var bu anlamda. İlhan Geçer. Herhangi bir yıldız koymuyoruz arkadaşlar. Hisar'ın öne çıkan kurucularındandır. Derin bir insan sevgisi vardır. Karamsarlıkta da bulunmaktadır. Evet, şiir türündeki Büyüyen Eller 1, Yeşilçağ 2, Hüzzam Beste özellikle çok sorulur 3. Bunlar önemli şiir türündeki yapıtları İlhan Geçer'in. Munis Faik Ozansoy'u herhangi bir yıldız koymuyoruz. Çıkma ihtimali oldukça düşük. Derginin başyazarı olan bir isim. Babası Faik Ali Ozansoy, Fecr-i Ati'nin isim babasıydı. Fecri Aticiydi. Amcası Süleyman Nazif. Süleyman Nazif de hatırlayın Servet-i Fünun döneminde özellikle Namık Kemal vari üslubuyla dikkat çeken bir isimdir. Halk ve divandan etkilenmiş. Evet, kitapları Büyük Mabedin Eşiğinde, Hayal Ettiğim Gibi, Zaman Saati öne çıkan şiir türündeki yapıtlarıdır Munis Faik'in. Mehmet Çınarlı bir yıldız koyalım arkadaşlar. İşte Türk yurdu, Çağrı, Töre, Hisar bunlar çoğunlukla milli manevi değerlere ağırlık veren edebiyatçıların ortaya çıkarttığı dergilerdir. Bireysel ve toplumsal konulara değinen bir şairimizdir. Divan şiirine örnek almış, hem aruzu hem de heceyi kullanan bir isim. Hisarcıları unutmayın. Gelenekten beslenirler. Hem milli edebiyat hem de divan edebiyatına sırt çevirmiyorlar. Bunu modernize etmeye çalışıyorlar. En çok çıkan eseri Güneş Rengi Kadehlerle Gerçek Hayali Açtı. Özellikle bu iki şiir kitabı çok fazla sorulur Mehmet Çınarlı'nın. Yani soru gelecekse muhakkak bu ikisine biraz daha dikkat etmeye çalışalım. Evet, Gültekin Samanoğlu çok önemli bir isim değil. Şimdiye kadar hiç sorulmadı arkadaşlar. Bazen şiir türünde özellikle Uzun Vuran Gölge bazen çıkabilir. Gültekin Samanoğlu ismini bu kadar bilmemiz yeterli.
Evet, Bekir Sıtkı Erdoğan geleneksel şiirimizi günümüzde modern bir tarzda birleştiren bir şairdir. Gurbet, özlem, ölüm, geçmişe özlem temaı vardır. Halk ve divan şiirine etkileniyor. Rubailer yazmıştır. Bakın unutmayın. Eserleri 1001. Gece, Yalan Dünya, Dost Başına şiir türündeki eserleridir. Evet, Mustafa Necati Karaer, bu da halk şiirinin öncü isimlerinden birisi. Şu çok önemli bir çalışması. Kerem ile Aslı hikayesini yeniden kaleme alır. Burası önemli, çizelim. Güvercin Uçurtmak şiir türünde, Kuşlar ve İnsanlar yine şiir türündeki Mustafa Necati'nin önemli eserleri içerisinde yer almakta. Feyzi Alıcı, herhangi bir yıldız koymuyoruz. Aşık tarzı şiirlerinde bir halk ozanı gibi Fezai mahlasını kullanmıştır. Evet, eserleri özellikle arkadaşlar Masmavi Dinle Neyden, evet, Dinle Neyden Faruk Nafiz Çamlıbel'in eseri, onunla karıştırmayalım. Gecenin Bir Yerinde İki Ceylan, İstanbul Caddesi şiir türündeki eserleridir. Coşkun Ertepınar'da sevginin yedi rengini bilebiliriz arkadaşlar. Bakalım Deniz Üstü şiir, başka da Destan Atatürk, bunları bilebiliriz. Çok da fazla öne çıkan bir isim değil Coşkun Ertepınar. Evet, Hisarcı topluluğun içerisindeki bir diğer isim ise Yahya Akengin. Şimdiye kadar hiçbir soru gelmedi. Gelme ihtimali de oldukça zayıf. Bu anlamda güçsüz bir isim olduğunu söyleyebiliriz. Şiir türünde arkadaşlar Akşamla Gelen adlı eserlerini çizebiliriz. Çağ Sürgünü, Saatler ve Çehreler, bunlar şiir türündeki eserleridir. Roman türünde eseri var. Bakın Oğuz Dede 1, sonra Yaralı Dağlar. Bu isimlerde roman türündeki Yahya Akengin'in diğer eserleri olarak dikkat çekiyor. Ama dediğim gibi şimdiye kadar herhangi bir soru gelmemiştir. Yahya Akengin ismi Hisarcı olduklarını, isimlerini duyduğu zaman ha bu adam Hisar topluluğuna mensuptu diyebilmemiz bizler için yeterlidir sevgili arkadaşlar. Burada Hisar topluluğunu bitiriyoruz.